Namı diğer Haşhaş Mehmet hepiniz tanırsınız. Zaman zaman sosyal medyada paylaştığı şiirler var. Böyle birkaç tanesi çok iyi biliyor, çok güzel şeyler yazmış ve bunu şimdi bir kitap haline dönüştürmüş. Sıraya Deyişler Haşhaş Mehmet Şahbaz aramızda kitaplarını imzalıyor ve kendisi bu kitabın gelirini iki tane öğrenciye burs vererek karşılıyor ve diyor ki ben bu kitaptan olan gelir diyor gönderdiğim zaman teyit altına alacağım, bunu kuruma makbuz olarak bildireceğim diyor. Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Artık söz divanda.
Beyaz çekmece var ya.
200 tane 10 gencin buraya katıldığını, çeşitli yarışmalara katıldığından bahsetti. Dostlar, bizim için, bizim gibi kurumlar için kültürel sanat ve sanatsal çalışmalar gençlerimizin, çocuklarımızın kendi yeteneklerini keşfettikleri ve kendi yeteneklerini keşfedip ve aynı zamanda geliştirmek için platform sağladığımız ortamlardır. Ve bu anlamda da 210 tane öğrencinin katılıp bu anlamda Kırkısrak seçmesi oldukça başarılı. Kendilerine bu anlamda teşekkür ediyoruz. Festivalden bahsettik, kitlesel bir festivaldi. Bu da yine güzel çalışmalardan bir tanesi. Yine depremde de o Covid'deki gibi o dayanışma örneğini sergileme şansımız oldu. Şimdi dostlar, özellikle faaliyet raporu üzerine bununla ilgili dilek ve duygularını, düşüncelerini dile getirmek isteyen dostlarımız, üyelerimiz varsa onları buraya alalım. Faaliyet raporu üzerine bir şeyler söylemek isteyen.
Gelmediler. Keşke olsaydı da sorunlarımızı beraber paylaşarak, konuşarak, eleştirilerimizi, önerilerimizi hep birlikte paylaşsaydık. Ama olmadı artık. En azından buraya gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yine bizleri yalnız bırakmadılar. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi bir deprem dönemi dahil ayrıca bir sürü siyasi ve birçok canımızı kaybettik. Bundan dolayı bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum sizleri.
Evet. Ben bir hatırlatma yapmak için söyledim. Bu özellikle ülke gündemiyle ilgili değerli bir çalışmayı aslında Ali abi yoğunluklu içinde bulunmasına rağmen es geçti. Bu seçim zamanında yani bizim için önemli bir seçim süreci vardı. Sonuçlar istediğimiz gibi olmasa da burada gerçekten olağanüstü bir çaba sarf edildi. Burada Kırkısrak Derneği'nin de Oradaki çabası, bulunan arkadaşların organizede ya da seçim çalışmasındaki emeklerini de göz ardı etmemek lazım. Onun için bir teşekkür etmek istedim. Belki gözden kaçmıştır. Teşekkürler. Bu tür çalışmaların devamını bekliyoruz.
Teşekkürler. Yerinde bir hatırlatma oldu bence de. Evet.
Yani aslında öncelikle yani tabii kongreyi selamlıyorum. Başarılı bir kongre olacağına inanıyorum. Ama ben de biraz aslında Halil'in söylediğine denk gelecek bir şey söylemek istiyorum. Nihayetinde şöyle, yani ben aslında toplam okunan raporda Ali abi bir şey de ben ses herkese gidiyor zaten. Toplam okunan raporda Kırkısrakların yürütmüş olduğu çalışmanın tam olarak hakkının verildiğini düşünüyorum. Çünkü Kırkısraklar gerçekten burada Britanya'da sadece Kırkısraklar bakımından değil, Türkiye ve Kürdistanlı toplumun toplamı bakımından çok önemli bir kurum, çok önemli bir mevzi. Şimdi bu Kırkısrakların çalışma raporunda Halil biraz belirtti, seçimlere değinilmedi. Kırkısraklar belki de burada seçimlerin en etkin güçlerinden bir tanesi. Yani otobüslerin buradan kaldırılmasından tutalım da toplam oluşturulan Britanya Seçim Koordinasyonu içerisinde Kırkısrakların almış olduğu role kadar. Dolayısıyla buradaki en azından bugün buraya bu kongreye katılan arkadaşların Kırkısrakların bu dönem içerisinde yürütmüş olduğu bu faaliyetlerle ilgili mutlaka bilgilendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yine bir diğer temel şeylerden bir tanesi şu. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada toplam kurumların oluşturduğu, yaklaşık 20 kurumun oluşturduğu bir tane demokratik güç birliği var. Yine bu Kırkısrak bu demokratik güç birliğinin en önemli kurumlarından bir tanesi. Diğer kurumlarımızla beraber. Yani ortak çalışmayı güçlendirme, ortak çalışmayı geliştirme, toplumumuzun ihtiyaçlarına, yani sadece kültürel, sosyal ihtiyaçlarına değil ama aynı zamanda politik ihtiyaçlarına cevap vermek bakımından çok önemli bir yerde bulunan demokratik güç birliğinin de bir bileşeni, bir parçası. Yine bu Kırkısrakların en önemli çalışmalarından bir tanesi bence bu dönem içerisinde diğer kurumlarla yakalamış oldukları yakın ilişkilerdir diye düşünüyorum. Yani hemen hemen bu Kırkısraklar Dayanışma Merkezi'nin yönetim kurulunun bu dönem içerisinde başka kurumların gerçekleştirmiş olduğu etkinliklerde katılmadıkları bir tane etkinlik, bir tane kongre olmadı. Hepsine bir katılım sergilendi. Dolayısıyla kurumlar arasındaki dayanışmayı güçlendirme bakımından, kurumlar arası dayanışmayı ileriye taşımak bakımından da Kırkısrakların çok önemli bir rol oynadığını mutlaka ama mutlaka görmek gerekiyor. En başta Hamburg'dan gelen arkadaşımız bir aslında ifade etti. Kırkısraklar gerçekten burada sadece kendi toplumlarına dönük, burada yürütmüş oldukları faaliyet bakımından önemli bir kurum değil. Toplam Türkiye ve Kürdistan toplumun ihtiyaçlarını karşılamak, yani kültürel, sosyal ve siyasal ihtiyaçlarını karşılamak bakımından çok önemli bir kurum. Dolayısıyla bu çalışma raporu vesilesiyle hem böyle bir kongreyi selamlamış olalım ama aynı zamanda Kırkısraklar toplumuna ve Kırkısraklar dostuna bu kurumumuzu sahiplenmenin, bu kurumumuzu ileriye taşımanın, bu kurumumuzu desteklemenin, yönetim kurulunda yer almanın, komisyonlarında yer almanın ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırlatmak istedim. Tekrardan teşekkür ederim. Sağ olun.
Genel kurulumuz, kongremizi yapıyoruz. Ben başta sevgili Müslüm Balkış Başkanımıza, sevgili Oktay'a ve sevgili Tacın Dayı, Hamburg Derneğimizin başkanı ve sevgili Ayşe çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, faaliyet raporunu okudunuz. Aslında ben görüş ve temeller bölümünde konuşacaktım ama bana mikrofonu biraz acele ettiler, verdiler. Böyle zor bir dönemde başta başkanımız Berdali olmak üzere bütün yönetimimize teşekkür ediyorum. Zor zamanda çok önemli çalışmalar yaptılar ve derli toplu bir faaliyet çıkarmış oldular. Eksik olmasınlar. Ben de bizim toplumun en azından yaşayan hafızalarından biri olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bizim atalarımız bundan 200 yıl önce Malatya Kürecik'ten kalkıp Kısrak'a gitmişler. İşte Kolidağa'nın ilk kez Kısrak'a bir temel atmasıyla birlikte bizim toplum oraya yerleşmiş, Günboğa'nın en son köyüdür ve en kalabalık köydür. Kendi sorunlarını çözmek için orada bir köyleşme projesiyle Günboğa'da var olmuşlar. Sırf onunla da kalmamışlar. Toplum olarak biz o bölgenin Alevilerine, Kürtlerine kodlanak gelen bir toplum olmuşuz. Onunla da kalmamış, bu toplum çok değerli insanlar yetiştirmiş. İşte Belki Momiki Kosa gibi bir gönül adamını yetiştirmiş, bir gönül insanını yetiştirmiş. İbreti gibi Alevi aydınlanmasının büyük bir ozanını yetiştirmiş. İbrahim Armağan gibi bugün dünya çapında tanınan bir sosyolog getirmiş, bilim insanı yetiştirmiş. Dolayısıyla bu toplum insanlığa faydalı olan hem insanlar yetiştirmiş hem de toplum olarak eylem içerisinde bulunmuş. 1960'larda, 65'te emekten yana, insandan yana tavrını koyarak kimliğini ortaya koymuş. 78'de yine solda yer alarak günümüze kadar Kısrak bu kimliğiyle var olmuş. Biz 89'ların sonunda bu ülkeye geldiğimizde elbette ki bir yere gittiğimizde toplumun çeşitli sorunları oluyor. Bu sorunları çözmek için örgütlenmek gerekiyor. Bu çok önemliydi. Geçmişteki tecrübelerimizden yola çıkarak, çünkü biz biliyoruz bizim köyümüzden önce, 80'den önce dernek de vardı, kooperatif de vardı. Böyle bir gelenekten geliyordu. Burada da sorunlarımızı çözmek için elbette ki bir şeyler yapmak gerekiyordu. Burada bizim büyüklerimiz çok büyük bir misyonu yerine getirdiler. Ben burada Başta değerli iş adamlarımız Hasan Çavuş, Erkan Tarım başta olmak üzere bütün iş adamlarımıza, herkesin adını sayarım ama zaman çok alır. Burada birçok insanımız var, mesela Sıtkı var, değerli iş adamlarımız, hepsinin büyük katkıları olmuştu. O iş adamlarımız olmak üzere. Aynı zamanda o toplumsal sorumluluğu yerine getiren bizim değerli büyüklerimiz sevgili Haydar Çavuş dayı, Mehmet Ali Ersoy dayı, Koçkoç dayı, Kalender Ülger abi, bir sürü insanımıza, bütün emeği geçen bütün yaşlarımıza burada seslenmek istiyorum. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda derneğimizin kuruluşundan bugüne kadar Kotali'den, Sever'den, Tayland'dan, Hüseyin Kaya ve Bendali'ye kadar hepsine emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir sorun, önemli bir kurum oluşturdular ve bugün bu kurum hakikaten de toplum içerisinde önemli bir yeri vardır. Aynı zamanda bu derneğimizin emekçilerinden sevgili Menekşe ablaya her zaman yanımızda olduğu için kendisine çok çok teşekkür ettiğimizi bildirmek istiyorum. Şimdi ben büyüklerimizi, iş adamlarımızı, bütün değerli üyelerimizi bir kurumu var ettiler. Bunun iki amacı vardı. Elbette ki birincisi toplumumuzun sorunlarına bir örgütlü çözüm bulmaktı. Bunu başardılar. İkincisi burada yaşayan hem bizim toplumumuz içinde hem de beraber yaşadığımız toplumlar içinde dostluğu ve kardeşliği, dayanışmayı geliştirmekti. Onu da başardılar. Ben kendi adıma bu arada bizim ilk kuşağın bir de orta kuşak arkadaşlarımız var işte sevgili Sakallı Hüseyin var. Ondan sonra adını burada şimdi aklıma gelen bir sürü arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onların da büyük emekleri olduğuna teşekkür ediyorum. Ben büyüklerimize şunu demek istiyorum. Emeklerinizi öptük, başımıza koyduk. Ve bugün 16-17 senedir sizin şöyle diyelim büyüklerin deyimiyle ya şapkanızı yere düşürmedik. Ve düşürmeyeceğiz de. Ben inanıyorum, güveniyorum bu kuruma. Bu temelde burada toplumumuza, sadece bizim topluma değil. Yani bizim o bölgenin bütün köylerine, başka kentlerden gelen insanlar, hatta ki burada yaşayan yerli halklara da, göçmen halklara da bu kurum kapılarını açtı ve hizmet etmeye devam etti. Bundan sonra da hizmet edeceğiz. Ben lafı fazla uzatmayayım. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
De Kırksıra düşünün. Kırksıra birçok değerleri var, değerlerimize sahip çıkmıyoruz.
Kayseri Derneğimizin önemli bir şeyi, emeği var, önemli bir şey yaptılar, emek verdiler, bir piknik alanı şey yaptılar. Bugün görseniz işler acısı. Şık Mahmud'a hakikatçi Alevilikte bahsediyoruz. Şık Mahmud diyoruz. Şık Mahmud'un türbesi pek olumlu görünmüyor. Dernek, Ahmet o kadar üzüntülü bana bakma, bunları dile getirmemiz gerekiyor. Şey yapma, kusura bakma, şey değil. Biz Kırkısrak'a sahip çıkmamız gerekiyor. Kırkısrak'a sahip çıkmayan hiçbir başka bir yere sahip çıkamaz. Köydeki şey, lojma, Şükrü Uzun çok büyük faaliyetler gösterdiler. Köyde lojman inşa ettiler. O lojmanlar harap olma durumuna yüz yüze kalmış. Yani bundan sonra sizlere diyeceğim, ilk önce Hamburg'da gelirken gideyim mi gitmeyeyim mi, ne yapayım ne edeyim, iyi ki gelmişim. Bir Kırkısrak köyünüz oldu, biraz hatırlayın. Başka diyeceğim yok.
Teşekkürler. Galiba bununla kesinlikle bu gündeme damga vurduk ve bitirdik diyebiliriz.